Herkese merhaba. Didim Akbük'te sizlere güzel bir proje tanıtmaya geldim. Emsallerinden çok uygun rakamlara havuzlu, kısmi müstakil bir villa sahibi olabilirsiniz. Burada bin üç yüz elli dokuz metrekare arsa üzerine kurulu totalinde altı adet villamız mevcut. Ortalama iki yüz yirmi altı ila iki yüz otuz metrekare arsa paylarına sahipsiniz. Arkada müstakil girişiniz var. Eğer bir otopark isterseniz öyle bir imkanınız da mevcut. Satış rakamımız sekiz milyon dört yüz bin Türk lirası. Küçük bir havuz alanımız var. Zaten denize buradan ortalama iki kilometre yürüyerek de on beş dakika mesafeniz var. İsterseniz buradan plaja yürüyerek havlunuzu sırtınıza alarak on on beş dakikada plaja ulaşabiliyorsunuz. Zaten Akbük'ü bilenler bilir. Buranın sahil kesimi gerçekten çok güzel. Suyu berrak, harika bir sahil plajı mevcut. Gel böyle kamera. Şu arka alanı bir göster sana zahmet. Bakın bu bahçe alanları bu şekilde bırakılmış. Emsallerinden çok uygun fiyata. Etrafımızda on iki on dört milyona villalar mevcut. Burasının satış rakamı sekiz milyon dört yüz bin Türk lirası. Evrakta herhangi bir eksiği yok. Ee, iskanları alınmış, havuzları hepsi kayıtlı. Güzel bir projedeyiz. Ee, evin içerisi biraz minimal dizayn edilmiş. Bunu da zaten verdiğiniz rakama göre makul görebilirsiniz. Ee, bina kimlik sertifikaları mevcut. Havuz alanının ön terası gösterelim. Yavaş yavaş içeriye gireceğiz. Satış rakamını tekrarlıyorum. sekiz milyon dört yüz bin Türk lirası. Biraz da bir pazarlığımız var. Burası hani eğer çim çitle ayırmak isterseniz tam müstakil villa haline de çevirebilirsiniz. Buna da imkanınız mevcut. Malum kış ayındayız. Havuz da biraz kirli. Şunu söyleyebilirim. Havuzun derinliği bence güzel. Atladığınızda da tek kulaçta karşıya geçebilirsiniz. Küçük bir serinleme havuzu diyebiliriz. Hemen salon alanına şöyle kafadan terastan girelim. Yani aslında şöyle değerlendirin burayı. Bugün ee, buradan mı geliyor? Gel, hoş geldin. Ben oradan geliyorum sandım. Bugün e, daha yeni yakın bir tarihte bir abimiz kendine bir araç aldı. Marka model vermeyeceğim telif haklarından dolayı. on yedi milyon üç yüz doksan bin T L kasko sigorta hariç para verdi. Ya bu para kimine göre bir arabaya verilebilir makul bir rakam. Kimine göre gerçekten çok pahalı rakamlar. Kimisi bir bir artı bir daireyi bile kendine alamıyor ama şu an bu eve baktığımızda küçük de olsa sonuçta havuzlu, sahil şeridinde Kazıklı'ya, Bozbük'e, Muğla'ya, Milas'a, Didim'e, Kuşadası'na yakın konumda tam bir merkezde bir ev sahibi oluyorsunuz. Burada hem bir arsa payı hem bir gayrimenkul satın alıyorsunuz ve değerlenme oranı araca göre çok daha iyidir. Mutfağımız bu şekilde, kamera size gezdiriyor. Çok fazla bir şey anlatmıyorum. Hani bu detayları göz önünde bulunduralım. Panjurlarımız mevcut. Merdiven altı bir lavabomuz var. Merdiven altı bir lavabomuz var. Kamera sana zahmet onu da göster. Yani şimdi arabaya on yedi milyon verilebiliyorken arabaya on yedi milyon verilebiliyorken çok lüks bir villaya da Bodrum'da dört yüz milyon dolar da verilebiliyor. Paranın, lüksün sınırı asla yok. Bunu farkındayız. Ama elimden geldiğince size en uygun yerleri tanıtmak istiyorum. Kötü diye yorumlarda atabilirsiniz. Ha çok güzelmiş diye yorumlarda atabilirsiniz. Bu da sizin özgürlüğünüzde. Zevkler, renkler asla tartışılmaz. Ama gidip bir Altınkum'da dubleks alacağınıza sahile yakın, gelin böyle bir villa alın. Denize yakınlığını şuradan gösterebilirsin.
Böyle bir villa alın, keyfini sürün. En azından sizin olsun. Kimseye minnet eylemeyin. En önemli şeyler bence bunlar. Burada bir banyo lavabomuz var. Muhtemelen evet. Duşakabinleri ben taktırım size eğer olduğu da alırsanız. O da benim hediyem olsun. Hani iskanı olması bile çok güzel. Normalde sen böyle yerlerde hiç girdiğinde iskan olabileceğini düşünür müydün?
Çok güzel bir şey söyledin az önce. Dedin ki ben Didim'de sağda solda apartman dairesinde bir dubleks alacağım ama villa alırım. Gerçekten doğru. Hem iskanı var hem bir villa. Yani şu an bu şekilde ufak görünmesinin tek bir sebebi var. İçerisinde eşya olmadığı için.
Vallahi ben getireyim buraya, bir abimiz var. Bir eşya desin, dersin ki ya bu ev böyle miydi?
Aynen.
Biz ne evler gördük? seksen metrekarelik, yetmiş metrekarelik villalar tanıttık. O yüzden bize artık küçük gelmiyor bir şeyler. Bakın mesela ev bitti, ev bu kadar ama diyorum ya, gidin bir daire alacağınıza gelin böyle bir şey alın. E bir kadın eli değdi mi gerçekten çok güzel olur. Örnek mesela bakın şurayı büyütmüşler. Göster, salon olanı zaten binanın yan tarafındaki çıkmayla oradaki kapanışı görüyorsunuz.
Şimdi şuraya kadar. Şurası çıkma.
Evet evet çıkma. Zaten anlaşılıyor. Hemen şuradan iki tanesine birbirine baktığında sövelerden, boya renginden anlarlar. Ee, yani şimdi böyle de yapabilirsiniz. Oranın bahçe arsa payları bir tık daha büyük. Onların arka taraftan dar, bizim de arka taraftan geniş. Havuz alanı bu şekilde. Gel evi bir daha dolaşıp aşağı inelim. Hani bu şekilde yapma imkanınız da mevcut. Ee, ama ne olursa olsun bakın iki artı bir bir daire alacağınıza, bizim kameramanın telefonu hiç susmuyor maşallah. iki artı bir bir daire alacağınıza gelin böyle bir villa sahibi olun. Oturun, keyfinize bakın. Bir kadın eli değdi mi? Güzel bir temizlendi mi? Çim çiti yapıldı mı? Havuzu dolduruldu mu? Güzel iki şezlong, bir güzel bahçe takımı, iyi bir şemsiye. Bu ev tadından da yenmez. Minimalist dizayn zaten. Az çok hepinizin bildiği şeyler, fazla söze gerek yok. Satış rakamı sekiz milyon dört yüz bin Türk lirası. Buradan plaja bin dokuz yüz ila iki bin metre mesafeniz var. Yani iki kilometre uzaklıkta. Havlunuzu sırtına attınız. Elinize bir şezlong veya bir sandalye aldınız. on beş dakikada plajdasınız. Tabi yürüme hızına göre değişir. Hastaneye, yani sağlık ocağına, hastane yok Akbük'te. Sağlık ocağına, kamu kurumlarına, marketlere de ortalama dört yüz beş yüz metre mesafeniz var. Havuzunuz da var. Otopark isterseniz arkaya da açtırabilirsiniz. Eğer arkayı unuttuysanız videoyu geriye sarın. Arka bahçe alanında bir görün derim. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bizi Instagram hesabımız Yamaç Gayrimenkul'den takip etmeyi de ihmal etmeyin. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.